Çocukluğumuzdan beri bildiğimiz Çamlık köyündeki mezarlıktaki koca sakızlık çetinlik ağacı. Ama erkek olduğu için çetenek tutmuyor. Koca bir sakızlık ağacı. Belki üç yüz yaşında, belki beş yüz yaşında, belki bin yaşında. Korumaya alınması lazım. Korunması gereken bir ağaç. Eşi benzeri de yok. Bu tür ağaçların bu kadar büyümesi, kalınlaşması pek görülmüş bir şey değildir.